Ay.
Gölgeye inelim de bir turlayalım.
Evet. Mekanlara uzaktan bakılıyor. Çok yanına girilmiyor Kapadokya'da. İçine kadar girilebiliyordu ama burada mekanlara çok yaklaşılmıyor. Riskleri var. Düşebilir kayalar filan. Girilebilecek bölümleri varsa oralarda gireceğiz. Burası oldukça yoğun. Gezdiğimiz her yere rağmen Ekim ayının on beşine yaklaşırken hala muazzam bir turistik yoğunluk var.
Sen öyle bir utanıyorsun ben çekemem.
İçeriye girdiğimizde dışarıda enteresan bir alan var. Şurada küçük bölmeler var. Aşağı katı var, sütunlar var orada. Aşağı katında arasında sütunlar var.
İçeride, Furkan içeride.
Büyük bir toplantı alanı veya ibadet alanı gibi çok amaçlı bir. Bir de buradan bakacak olursak oldukça yoğun ilgi gören bir bölge.